Arkadaşlar merhaba. Burası bir havuz. Bingöl. Bingöl'de üniversitenin içi güzel bir yer. Şöyle göstereyim. Yüzen şey var. Böyle yerler şeklinde yapılmış. Burada meşhur. Şöyle çiniler yakın göstereyim. Çini yapılıyor. Havuzun içi. Burada yüzen ada. Burada yüzen ada. Burada yüzen ada. Üç tane yüzen ada. Çiniler de bu şekilde göstereyim. Buralar da boş. Buralar da çini olacak. Buralar. Şöyle göstereyim. Yapılıyor güzel bir şekilde. Evet, bu çiniler tabi havuzun içini daha güzel gösteriyor. Bunlar yüzen ada. Bingöl'ün biliyorsunuz yüzen adası meşhur. Bunlar üniversitede yüzen adayı temsil ediyor. Evet. Yani bence çok da güzel olmuş. Bakın çiniler, havuzun içi şöyle. Bak buraya yapılıyor. Yapılan taraf bura, yapılmayan taraf. Özür dilerim. Burası yapılan taraf. Şöyle baktığımızda bakın havuzu dönüyoruz. Şöyle. Evet. Bu üç tane havuzun içine yüzen ada konmuş. Evet, teşekkür ediyorum izlediğiniz için.